Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle beraber yine Minecraft oynuyoruz. Aşağıdan kanalıma abone olup videomu beğenip ve like atmayı unutmayın. Bugün yani bir önceki videoda evde bitirmiştik bildiğiniz gibi videoyu. Ama ben şöyle bir şey yaptım. Biraz madene indim. Ee, bir yer arıyordum. Yani tam şeklini şemalini biliyorum ama ismini unuttum. Onun için madene inmiştim. Bir tane maden yeri buldum. Bakacağız buraya. Sonra yine devam edeceğiz yolumuza. Bakalım. Burada bayağı gezdim. Hatta canavar öldürdüm ben bayağı burada. Lavlar da büyükmüş ha. Kaçıncı katta çıktığını da tam bilmiyorum böyle. O yüzden şöyle yapmaya çalışacağız. Şuraya koysam nasıl olur? Ya ben şarjı niye takmışım? Bir dakika. Bir dakika. Bir saniye. Heh. Bunu attım da hiç düzgün olmamış ki. Aha, aha, aha. Tamamdır. Bakmasana. Bunda yok üstümde. Ha? Ok var mı benim üstümde? O iki tane var. O güç bir de. Ne var bir de güç bir. Oğlum sen nereden geldin? Ya sen benim yanıma nasıl geldin ya? Oo. Hayır. O ne? Ha. Yarısı nasıl öldü? Oo, sen nasıl oldun burada? Nerede? Nasıl? E, öleceğim ki ben. E, öldüm ben.
Kalbim var. Bit artık. Heh, bitti. Sonunda şükür. Aa, aa. Arkadaş ya var ya. Çok büyük tehlike atlattım ha. Çok büyük bir tehlike. Tehlike evet. Niye bu kadar çok şey dolu? Heh. Bir şey yok. O ses neydi be? Ya bu zombiler nereden geliyor? He, oraya karanlık bıraktım ya. Lan do Aa, aşağıdan geliyorlar. O da nasıl geliyorsunuz ya? Ne oldu? Atlayamıyorsunuz. Anam. Ne oldu lan? He? Görmediniz mi beni? En son alayım. En son. En son onu alayım. Kırmadan en son aldım. Hop hop. Ee, burada bir şey yok. Nereden geliyorsunuz siz? Yukarıdan. Neyse. Şu an tam üstüme lav var. Yemeğim de az ya.
Bir dakika ya. Bir saniye, bir saniye. Niye donuyor ya? Başka bunu da at. Ee, ikisini birleştirsem gücü gider. Böyle yapsam yine gücü gider. O yüzden bunu at. <laughs> Ee, balçıkları da at. Bu kadar. Şunları da alayım atayım. Maden yapıyoruz maden. O elmas buldum. Vallahi bak elmas buldum şansa. Ben bir şey koymadım ha. Şansa bak. üç. Kaç tane çıktı? altı tane çıktı. Çok iyi. Bir anda vaadına gelsem var ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Korkudan öyle bir ölürüm ki. Yani giderim. Biraz gezerim de. Korkudan ölürüm ya.
Ses algılayan şeyleri var. Onları kırarım. Hepsini <laughs> kafama göre rahat rahat keserim. Yani onun blokları da şey hep. Onun bloklarını kırdığın zaman da hep X P geliyor bir de şansa. Arkadaşlar zombi sesi geliyor. Ha? Maden var kesin. Bir yerden geliyor da ne tarafta? Hemen önümde hemen. Bak. Kara göründü. Bak şunu niye koydum oraya? Heh. Heh. Oğlum. Altın var burada. Gel gel. Senin ne işin var ya? Oo, bayağı gidiyor. Aa, yukarıda elmas mı var lan? Elmas mı o? Şuradaki. Yok ya, elmas değil o. Elmas değil. Bunu alalım. Oo, elmas. Şansa bak. Bir tane elmas. Abi bu nasıl bir şans ya? Yemin ederim arkadaşlar ben koymadım ha. Yani. Yok benim nasıl bir şansım var da sen nereden geliyorsun sen sen? Öleceksin öleceksin. Aha bir tane daha geliyor. Hop. Hop hemşerim. Yat sen bir aşağıya.
Aha bunlar da burada. Ya, o ne işiniz var burada? Okum bitti ya. Hop. Bir tane vurdum. Oo, Creeper var. Creeper git aşağı sen. Oo, yukarısı baya kalabalık. Kalabalık dediğim çok şey yani. Şöyle ışıklandırayım hemen. Lazım olur belki. Kalkanım var, sen bana nasıl vurabilirsin? Neredesin ya? He? Başka birisi daha sıkıyor. Yukarıdan sıkıyorlar. Akıllıdır akıllı. Hemen oraya yetişiyorum. Manyak. Manyak yanıma geldi. Hala mı zombi var ya? O bir de altın zırhlı. Tam zırhlı değil de. Lan kalkan mı kırıldı? Vallahi bittik. İş kesin. Şuna bir temizleyeyim de geleyim ya. Arkadaşlar yine öldüm ben. Yani ben nasıl öldüm bilmiyorum ama cadı bana bir tane attı. Anında öldüm. Anında. Bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yani aradığım yeri videonun başına yazacağım zaten. Ad açıklamaya da yazarım.
Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz, bay bay. Sen ne yapıyorsun burada? Görüşürüz, bay bay. Kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.